Herkese yepyeni bir Middle Earth Shadow of Mordor bölümünden merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle Middle Earth Shadow of Mordor oynayacağız gördüğünüz üzere. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bildiğiniz üzere şey serisini bıraktım. Division'ın ismine. The Wolf Among Us serisini bıraktım ve de yeni seri arayışındaydım ve de şimdi hani onu zaten videoda dile getirmiştim. Aklınızdaki sorulara hemen yanıt vereyim arkadaşlar. Şey yapmadım. Bu seriyi Emre'den almadım. Ben zaten bu başından beri o planımızdı. Arkadaşlar şey yapacağız. Yok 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 yok, görmedin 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 görmedin, Allah kahretsin. Oha. Allah senin canını almasın. Kaç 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 abi ya. Ben zaten FreeRoam bölümleri çekecektim arkadaşlar. Lan senin ağzına ok atarım, tamam mı? FreeRoam bölümleri çekecektim. Bu FreeRoam bölümlerinde işte böyle avcılıklar. Efendime söyleyeyim. Sizi normalde öldürdüm. Şurada bir tane işsiz var. Onu hatta şöyle bir... Allah! Ama ayıp. Ya işte orkları falan filan döveceğiz. Yani normalde Emre'nin sonrasında yapmadığı şeyleri yapacağız. Oo, kaç abi, adam diyorum, ağzına bir tane ok çakalım. Bu oklar nasıl dövüyor hala anlamış değilim. Hepimiz kardeşiz. Nedendir bu kavga? Allah belanı. Şunu bir dövün lan. Şunu bir dövün, ben de sizi döveceğim. Hatta ve hatta şöyle. Aha, öldürdünüz mü lan? Lan yazık lan, ben ona binecektim. İşte Emre'nin normalde yapmadığı şeyleri yapacağız. Ya Emre tabii ki de orkları öldürecek falan filan da yani hani bütün bölüm bir ork öldürmeye, kasılmaya, ne bileyim şeylere gömmeyecek. Ve de Emre senaryoda böyle hani sizlerle beraber gitmek zorundayken benim öyle bir zorunluluğum olmadığından dolayı arkadaşlar ben daha rahat bir şekilde oynayabileceğim. Mesela Emre bunu böyle videonun kaç dakika oldu bilmiyorum ama hani birkaç dakikası bile olsa böyle bomboş harcarsa ona salak dersiniz. Ama ben FreeRoam dolaşacağım dediğim için bana bir şey denmez. Ki yani doğal olarak böyle bir tepki verilir. Benim de amacım zaten buydu. Yani bu oyun zaten arkadaşlar hikaye bakımından hani elbette ki çok güzel bir konsepte sahip ama hani açık konuşmak gerekirse çok da hani aman aman güzel bir hikayesi yok. Hikayeyi sizle beraber benim çekeceğim GTA 5 Story modunda göreceğiz.
Hikaye nasıl yazılıyormuş diye. Dayı ben şunu alırım. Mesela arkadaşlar Emre'de şöyle bir durum var. Of. Tabi şimdi biz talyonuz ya. Bu kadar havalıyız.
Did you forget to bring your pet this time, my sweet?
Evet, böyle bosslarımız var. Asgar. Mesela Emre ne yapacak? Bunu bir şekilde dövmeye çalışacak. Ama bense buraya böyle rahat rahat çıkıp buradan bakıp hangisi Asgar'mış diye böyle. Tipinden aslında şöyle bir benim adamım değil, onu biliyorum. Şu mu? Yo. Heh, Azgorm. Hadi bununla alakalı bir inteli. Allah kahretsin. Ya bu sen misin? Dur bakalım. Şöyle o zaman hemen şeylerin zayıflıkları ne olabilir diye bakalım. Evet, mesela böyle bir güçlülüğü varmış. O zaman arkadaşlar bu var ya, kesinlikle ve kesinlikle patlamalara karşı bence bir hassastır. Ya da combat şeyler yani. Of abi, ağzıma etti adam. Oo, çok fena. Bir de potion verdi herhalde çünkü canım sürekli azalıyor. Oy şerefsiz, senin ben kafan. Ya da bu gizli saldırılara karşı da açık olabilir de o değil de benim canım bayağı bir azaldı hani. Sen kimsin ya? Şuraya patlayıcı bir şey de bulamıyoruz ki. Şimdi o Hülo diye yemin ediyorum bir dalacağım ki iyi oynarım hani, övünmek gibi olsun da. Hani direktman olsun hani, hiç öyle. Şunu kendi tarafımıza bir geçirmeyelim. Direktman bunda bir anam o ne? Oo! Oo, çok güzel bir şey. Gel lan buraya sen. Bununla döveriz onu. Allahu Ekber. IŞİD. Her bir şey IŞİD. Ne bileyim, her bir şey Amerika diyemezdim değil mi? Şunları gördünüz mü? Korkusu var belli yani. Sen öl. Bu arada zamanı yavaşlatma özelliğimiz de çok güzel olmuş oyunda. Sen gel. Sen de hayır vurma vallahi ağzını yüzünü ederim. Heh tamam. Artık Asgard'la benim. <laughs> Tamam. Sakinim. Karagorlardan korkuyormuş. Evet, tahmin ettim. Çünkü arkadaşlar bir hani size şöyle açıklayayım. ESC diyoruz. Sauron'un ordusu seçeneğine tıklıyoruz. Mesela Horza'da Pit.
Buna bir girelim. Burada kimliğini iki tane sayfa var. Burada da zayıflıkları var ve güçlülükleri. Mesela bunun mesela bu atıyorum ki okla şey yok. Ama az öncekine ok işlenmiyordu. Yani ok geçirmiyordu. Ama mesela bu gullardan hani ilk video başında gördüğümüz kocaman şey var ya, onlardan korkuyormuş. Bu da az önceki o köpeğimsi ve atımsı binekten korkuyormuş. O ondan korktu. O kadar savunmasız hale geldi ki onu da çok basit bir şekilde domine edebilme gücümü kullanaraktan alabildim. Domine edebilme gücü de arkadaşlar. Şimdi Sauron's Army'de böyle şöyle yapayım da üzerine böyle mavi bir şey, mavi parlaklık olanları ben az önce ona yaptığım gibi domine ediyorum. Onlar artık benim emrime geçiyor. Az öncekinde o tarz bir şey yaptım. Ve bu sayede bütün Sauron'un ordusu benim olacak. Mesela artık bu adam benim. Ben buna istersen bir tane vurabilirim. Şöyle bir tane şöyle çakabilirim. O bana bir şey yapmaz ama. Neden? Çünkü o artık benim adamım. Aslında tam olarak benim değil. Hikayeye göre şunun adamı. Bu tatlı <laughs> diyordum az da. Bu karizmatik herifin. Arkadaşlar Emre daha gelmedi. Bir cutscene göreceksiniz bu adamın ok yetenekleriyle alakalı. Yemin ediyorum var ya, Hobbit serisini tekrardan izleyip en sevdiğiniz canlı olmasını sağlayacaktır elflerin.
I'd say I want that ordeal, eh, me lovelies?
Yani ben bir elfi bu kadar laf atıyor bu gerizekalı bana. Çıkamıyorum tabi. Şurada şeyler olduğundan dolayı. Arkadaşlar bu arada ismini vermeyeyim sonra rahatsız olabilir diye bir arkadaşımız Emre'ye şey demiş. Adam akıllı çeken birini buldum, o da siz 15 dakika çekiyorsunuz diye. Ona zaten cevabı verdim. Arkadaşlar aranızda başka da öyle varsa ve de hani merak ediyorsa niçin o kadar az çektiğimizi. Arkadaşlar bu arada bunları ben öldürüyorum, neden duymuyorlar diye sorarsanız orkların arkadaşlar kulaklarında hastalık oluyor. Yani bunlar zar zor duyabiliyor. Bunlar da hastalık var. Mesela bağırdı, şu duymadı. Hem arkadaşlar bizi çok mutlu ediyor öyle gazı getirici şeyler okumak. Devam edin. <laughs> Ne diyeyim, teşekkür ediyoruz. Ha, niçin onu yapmadığımızı söylüyorduk. Arkadaşlar yani o arkadaşımız artık nedenini biliyor ama bilmeyen için de söyleyeyim. Arkadaşlar Emre özellikle 1080p renderlıyor videolarını. Ve de 1080p ben zamanında şu The Wolf Among Us'ın birinci bölümüne bakarsanız artık o seri yarıda kaldı. Yani tam olarak bıraktım demeyeyim, aslında başında bıraktım derim ama hani anladınız siz. Hani sıkıntılı bir oyun, öyle söyleyeyim. Mesela ben de bu videoyu 1080p renderlayacağım. O yüzden çok az uzun tutmayacağım. Sadece bir FreeRoam video olsun diye gösterdim bunu. Mesela şu tuşa basınca arkadaşlar benim adamlarım artık onlara dalacak.
Mesela şu da az önce gördüğünüz gibi domine ettiğim bir asker. Arkadaşlar 1080p video renderlaması çok zor bir şey ve de bunu 36 dakikalık yapmıştık. 36 dakikalıklar oraya hiç bulaşmayalım. Orada sanki bir sıkıntı çıktı gibi. Çıkmamış, tamam. Arkadaşlar 1080p video renderlaması zaten ayrı bir dert. İşin kötü tarafı onu YouTube'a koyması zaten Türkiye'deki bu şeyle, internet hızıyla çok daha zor bir şey olduğundan. O kafa. Kanka kafanı unuttun. Hani o yüzden düşük çekiyoruz. Yani ama eğer dersiniz ki daha uzun çek, 720p çek, onu da yapabiliriz. Arkadaşım benim için şu şey girecek buna. Böyle donk diye dene girmesi lazım. Arkadaşlar yani yayınlama ve render süresinden dolayı 15 dakikalık falan filan çekiyoruz videoları. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu arada kanalımızda büyük değişiklikler de olmuyor değil. Kapak fotoğrafımız değişti. Emre yaptı. İki kere Emre yazdı. Ona da gıcık kaptım şimdi, açık konuşayım. Gıcık kapmadım tabii, kıskandım. Kıskancım ben. Manyağım oğlum ben. İzlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Daha fazla FreeRoam videosu istiyorsanız herhangi bir oyundan, oyun fark ayrımı yapmıyoruz bu arada, onu da söyleyeyim. Abi ya şeyim bitecek. Execution'ım bitecek abi, bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor, kafayı yiyecektim. Daha fazla arkadaşlar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Şimdi bir şey fark ettim. Kanalların her, yani gezdiğim 10 tane kanalda 6 tanesi, yani 5'e 3'lük bir şey oluyor bu. Yani yüksek bir çoğunluğu arkadaşlar. Daha fazla aynı türden video istiyorlarsa beğenmenizi istiyor. Aşağıdan arkadaşlar videoyu beğenirseniz elbette ki yeni videolar geliyor. Başka videolarda görüşene dek arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.